Koltuk ve ayna ayarlarımız güvenli sürüş için en önemli olan kriterlerden biridir. Öncelikle aracımıza oturduğumuz zaman koltuk ayarından başlamamız gerekir. Koltuk ayarımızın manuel araçlarda sol ayağımızın debriyaja tam olarak basacağı şekilde ayarlanması gerekir. Otomatik araçlarda da fren pedalına tam olarak basabileceğimiz pozisyonda olmalıdır. Ayaklar arasındaki koordinasyonun bozulmaması için bu koltuk ayarının yapılması çok önemlidir. Daha sonrasında sırt ayarımızı koltuğumuzdan yapmamız gerekir. Sırt ayarımızın ne tam olarak geriye yatık ne de ön tarafa yatık bir şekilde olması gerekir. Tam olarak ortada olacak ve direksiyon tutuşumuzu etkileyecek bir pozisyondur. Şimdi de direksiyon pozisyonumuzu ayarlamamıza geçebiliriz. Direksiyon tutuşumuz trafikte aracımıza hakim olabilmemiz için çok önemli kriterlerden biri. Direksiyon tutuşu yol hakimiyeti için dokuz çeyrek şeklinde olmalıdır. Dirseklerimiz kırk beş derecelik bir açıyla eğik bir şekilde direksiyonu tutmamız gerekir. dokuz çeyrek şeklinde direksiyonumuzu tutuşumuz manevralarımızı daha rahat alabilmemiz için önemli etkenlerden biridir. Şimdi de ayna ayarlarımıza geçmemiz gerekmekte. Öncelikle dikiz aynamızın doğru pozisyonda olması dışarıdaki trafiğe hakim olabilmemiz için önemlidir. Dikiz aynamızın arka camımızın dört köşesini alacak şekilde mutlaka ayarlanması gerekir. Buradaki dikiz aynamız kesinlikle yere bakmamalıdır. Arka camı, arkadan akan trafiği görebilmemiz bu durumda önem arz etmekte. Yan aynalarımızın ise aracımızın en çıkıntı noktasını görebilecek şekilde ayarlanması gerekir. Arka kapı kolunu görecek pozisyonda olması trafik için çok önemlidir. Aracımızı park etmemiz esnasında sadece yan aynalarımızı yere doğru indirmemiz yeterli olacaktır. Kaldırımı tam şekilde görebilmemiz ve aracımızı doğru park yapabilmemiz için önemlidir.